Let's go burada herkese merhaba arkadaşlar. Haskova'ya doğru gidiyoruz. Türkçesi Hasköy. Giderken Çernoçene çıktı önümüze. Burayı da çekelim dedik. Bakalım Çernoçene nasıl bir yer? Yol kenarından ilerliyorum şu an. Evet, Çernoçene'yi çekelim bakalım. Türkçesini bilmiyorum. Şu an bakamadım internetten. Türkçesini bilenler yorumlar kısmına yazabilirse çok güzel olur. Evet, böyle bir bina var. Ne binası bilmiyorum. Düğün salonu gibi, kahvehane gibi bir yer. Aynı zamanda birkaç tane mekan var. Neymiş bu mekanın ismi? Tam okuyamadım. Twins Barbecue. Barbecue evi var burada. Barbecue House diyor. Tam karşıda da çeşitli dükkanlar var. Pizza Station dediği pizza durağı var. Evet, Çernoçene. Çernoçene'yi çekelim. Yukarıda evler var, köyler var. Şöyle ilerlemek istiyorum. Pizza durağı değişik duruyor bu arada. Yol üstü pizza alabileceğiniz bir tane yer. Değişik yapmışlar. Asıl yerler burada herhalde, yerleşimin olduğu Çernoçene'de. Çekelim bakalım şöyle aşağıya doğru biraz. Burada bir tane market var. Aynı zamanda durduğumuz yerde yukarıya doğru Sevdalina diye bir bölge var. Dönüşte orayı da çekmek istiyoruz. Spa merkezlerinin olduğu Bulgaristan'da termal suların olduğu bir kısım var. Daha sonra orayı da çekeceğiz. Evet. Çok fazla ilerlemeye gerek yok. Şu köprü biraz ilginç. Çernoçene'de bu köprüyü çekelim. Şurada gördüğünüz köprü. Evet, böyle bir köprümüz var. Alttan su geçiyor. Gördüğünüz gibi. Ha, yürüme yolu şuradanmış. Böyle geçelim. Düşmeyiz inşallah. Metal bir zemin var burada. Çernoçene. Asıl aksiyon burada herhalde. Düz bir cadde var. Evet. Afrika'da yazıyor. Eczane, marketler.
Karı gözlü, bak karı gözlü aldım bir de.
Oh, biracıklar hazır.
Bak kardeşim. Kardeş bir içki.
Çok fazla ilerlemek istemiyorum. Babam da bekliyor. Aynı zamanda Hasköy'e geç kalmak istemiyorum çok fazla. Sadece bu kısım ilgimi çekti. Düz bir cadde. İleri doğru gideceğiz bakalım. Şurada bir boşluk var. Orayı da çekeyim. Oradan dönüş yapacağım artık. Coffee Relax yazmışlar buraya da. Kahve dükkanı ama kapalı gözüküyor şu an. Evet. Dönüş yapalım artık. Şöyle son çekelim. Haskova'ya giden yol. Şu gördüğünüz yol. Köprülü yol. Babam orada bekliyor gördüğünüz gibi. Geliyor şimdi karşıya doğru. Çekelim bakalım ne anlatacak. Bir şey anlatacak gibi geliyor. Evet baba. Köprüden geçtim Çernoçene için.
Gel buradan bir şey alayım, soğuk su alayım. Başka bir şey varsa.
Tamam. Tamam oldu.
Alalım.
Evet arkadaşlar, marketçi abimizle konuştuk. Marketçi abimiz Yeni Pazar olduğunu söyledi buranın. Yani Çernoçene'nin Türkçe ismi Yeni Pazar. Karagözler diye geçiyor. Evet, Çernoçene'yi, Yeni Pazar'ı daha detaylı çekmek isterdik ama süremiz kısıtlı. Sonradan daha detaylı çekeceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Bulgaristan'da favori içeceklerimden bir tanesi bu oldu. Gördüğünüz gibi bir tane kurt resmi var üzerinde. Mineralni Bani diye bir kısma gelmek istedik. Haskova'da, Hasköy'de. GPS bizi bir yere getirdi ama köy gibi gözüküyor buraları. Doğru yere mi geldik, gelmedik mi emin değilim. Şurada bir tane karpuzcu arabası var. Oraya bir soracağız bakalım nereye gelmişiz.
Merhaba.
Здрасти. Бани. Значи, качвате се в колата и отивате долу на разклона.
Yok. Gel.
И наляво пише табела център.
Nerede?
И слизате чак долу в ниското. Има парк. Там са баните. Наляво и долу в парка.
Mersi много. Mersi много.
Да.
Ne oldu be?
Aşağıdaymış, daha aşağıya ineceğiz. Sol tarafa dönün diyor.
Tamam.
Ne?
Mersi.
Няма нищо.
Evet, GPS bizi bu kısma getirmişti ama daha aşağıya gitmemiz gerekiyormuş. O zaman haydi let's go. Haskova'ya geldik. Mineralni Bani diye geçiyor bu bölge. Yani banyoların olduğu kısım, spa merkezinin olduğu kısım Bulgaristan'da. Şimdi burada çeşitli oteller var. Buraları göstermek istiyoruz. Gerçi termal sularıyla ünlü. Ben bu tip yerleri genelde kışları severim. Ama açık havuzları da var. Hani tatil için de güzel yerlere benziyor. Çeke çeke ilerleyeceğiz. Otel olarak da size fikir versin. Burası Kırcaali'ye yaklaşık olarak 39 dakika 40 dakika kadar sürüyor.
Gördüğünüz gibi etraf yeşillik, çam ağaçlarıyla dolu. Gayet güzel. Şöyle oteller var. Otellerin isimlerini de çekeyim. Fiyatları internetten araştırabilirsiniz. Ben de araştırıp daha sonradan yorumlar kısmına koymaya çalışırım. Şöyle oteller var. Şurada tam olarak gözükmüyor ama havuz var, açık havuz var. İnsanlar yüzüyorlar. Epey de yoğun bir ilgi var. Bulgaristan şu an çok sıcak. Gördüğünüz gibi epey araba var. Şöyle bir otelimiz var. Şu an çektiğim otel. Açık havuzu var. İsmi neymiş? Şurada yazıyor 40 derecelik sıcak su kaynağı varmış burada. Bulgarca yazdığı için Daisy Hotel, Daisy Complex. Şu an gördüm, fark ettim. Bu yerin ismi Daisy Complex diye geçiyor. Sağ tarafta yine çok insanların rağbet ettiği, katıldığı bir kısım var. Şuradan biraz gözüküyordu, arabayla geçerken fark ettim. Kışın termal suda, açık havuzda yüzebilirsiniz burada. O da ayrı bir keyif verir ama yazın da bu şekilde serinlemek için havuzları var. Şöyle aşağıya doğru çekebilirsem iyi olacaktır. Şuraya çıkarsam görüyorsunuz. Havuz olarak epey büyük. Çok kişi de var yüzen. Tıklım tıklım dolu gözüküyor şu an. Bu yerin ismi neymiş ona da bir bakalım. Şurası Daisy Complex yazıyordu. Burası da buraya mı ait acaba? Villa tarzı yerler de var. Bulgaristan'ın spa merkezi diye geçiyor Mineralni Bani. Haskova banyoları. Otel isimleri yazıyorsa özellikle onları çekmek istiyorum. Burası D Villa yazıyor gördüğünüz gibi. Zaten villa tipi yerler. Gördüğünüz gibi villa tipi yerler var. Şurada ileride bir tane otel tarzı bir yer var. Orayı da çekeceğiz. Filibe'den gelirken bu yerden geçmiştik. O zaman sormuştum biraz değişik gözüküyor baba burası diye. Burası banyolar demişti. Haskova banyoları. Şöyle göstermiş olayım. Araçlarla dolu buraları. D Villa'ya bakabilirsiniz. Daisy Complex'e bakabilirsiniz. Fiyat olarak ne gözüküyor? Karar verebilirsiniz. Kırcaali'ye dediğim gibi 39 dakika burası. Biz yavaş geldik. Bu sürede geldik. Hızlı gelirseniz tabii ki değişiyor. Ortalama 100 kilometre hıza göre veriyorum bu süreyi. Evet, buradan ileriye doğru çok fazla gitmeyeceğim. Yeşilliklerle dolu bir kısım olarak gözüküyor aşağısı. Şöyle etrafta da kalabileceğiniz değişik yerler var. Gördüğünüz gibi çok çeşitli yerler var. Villalar var tutabileceğiniz. Ama az önce çektiğim D Villa'nın havuzu herhalde oraya ait diye düşünüyorum. Gayet güzel de açık havuzu. Güzel müzikler de çalıyor. Yaz sıcaklarından kaçabilirsiniz. Kışın da 40 derece açık havuzda yüzebilirsiniz. Mineralni Bani'de.
Evet, burayı bu şekilde tanıtmış olalım. GPS'in getirdiği yer bizi farklıydı. Aslında Daisy Complex diye girdiğinizde GPS'ten direkt olarak buraya getirecek. Buradan da bazı çağrılarda bulunayım. Veli Mutlu kardeşimizin çok güzel radyo yayınları var. Güzel oynak havalar çalıyor. TikTok hesabı açtı özellikle. Oradan takip edebilirsiniz. Bunun yanında Facebook grubu var. Göçmen Alemi'nin, zaten ismi de Göçmen Alemi, en büyük Facebook grubu. Yaklaşık olarak 82 bin, 83 bin değişiyor sürekli olarak sayı. Kesin net bilmiyorum sayıyı. Abonesi var. Buradan da selam olsun kendisine. Onu da takip etmeyi unutmayın. Bizim de Instagram sayfamız var. Let's Go Bro 16. Oradan da takip edebilirsiniz. İlk önce gelecek yayınları Instagram'a atıyorum. Olmayan fotoları oraya atıyorum. Gezerken çektiğim yerleri oraya atıyorum. Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Evet, buraları çekmiş olduk.